Biraz da tarih. İşte bakın öbür tarafta böyle bir geçitten geldim. Bu tarafa geçtim. Aşağıdan geçebiliyorum. Burada geçiş yok. Demek ki orada bir kavim yaşamış. Burada bir kavim yaşamış. Tarihçiler gelin bakın böyle yerinde inceleyin. Buraları masa başında atıp tutması değil. Üniversitede masa başında ordinarius profesörü yapması. Gelin ha profesörü buralarda gösterin bakayım. Kim yaşamış burada bir inceleyin bakalım. Yok neolitik dönem, yok taş devri, yok cilalı taş devri. Gelin bakın burada hangi devri yaşamış görün bakayım. Bak görüyor musunuz Allah'ın açtığı yolları? Yollar var. Demek ki Rabbimiz burada insanlar yaşamış. Bunlara da sakız ağacından nimet vermiş. Zindan ağacından nimet vermiş. Palattan nimet vermiş. Hayvanların otlatacakları ağaçlar vermiş. Ya bak görüyorsunuz mu? Adem atamız demek ki böyle yerlerde yaşamış. Abi şuralar hep cep cep, oda oda. Birbirine geçiş bölgeleri var bakın. Görüyor musunuz? Bir de burada ışkınlar var. Bak gidiyoruz biz de ışkın ediyoruz. Sayın tarihçiler bak işte bu ışkın. Ha şu ışkın mesela. Bismillah diyoruz. Şimdi bunu sosyetelerin eline geçmiyor. Tarihte bununla beslendiler belki. Milletin eline geçmiyor işte sosyetesinin de köylüsünün de. Bak biz de geldik bugün Allah nasip etti geldik bu ne diyoruz? Gelin bakayım inceleyin. Efendim neolitik dönemden bilmem ne diyorlar ona? İşte taş devrinden, Cilalı taş devrinden biraz Anteplice. Burada işte yaşamışlar insanlar. Affedersin donsuzlarmış, üstleri başları yokmuş, şöyleymiş böyleymiş. Gelin de yaşayın erkekler burada siz bir gün bakayım. 3 günde susuz, ekmeksiz, açsız kafayı yersiniz, sıyırırsınız, kaçarsınız. Adamlar burada yaşamayı becermiş. Gelin bir gün kalın bakayım. Ben kalamam şahsen. Köylüyüm. Bir gün tarlada kalsam ikinci gün kaçıyorum. Gelin kalın görek bakayım sizi. Adamlara laf söylüyorsunuz. Bakın gördünüz mü şurası oda gibi. Bak odanın penceresi bile var. Bak gidiyoruz. Bak şurası. Adam sırtını güneşe yaslamış. Burada yaşamış oturmuş dayım. Bak şurada belki ocaklık. Belki duşakabin. Ha bak. Bak görüyor musun oda? Odanın bak oturma yeri var. Orayı taştan kırmış adam. Bak burada ağacı var içinde. Doğal hayat. Doğal hayatta çok yaşanıyor demek ki. İnsanlar 1000 yıl yaşamış. Bakın burası pencere. Pencereden öbür bölüm görünüyor. Bakın buradan geçmiş az önce. İşte bak tarih. Güneş orada ısıtıyor. Bir bölümü güneş. Bak burası ağanın kralın yeri belki köşesi. Belki çocuğun beşikliği belki. İşte gördünüz mü arkadaşlar? Tarih var burada tarih. Önünde sakız ağacı, fıstık ağacı. Ondan da geçinmişler hamdolsun. Gelin inceleyin bakayım. Masa başından oradan buradan atmak tutmak kolay. Bakın değişik bir yer buralar. <clears throat> Şu anda millet buradaki fıstıktan faydalanıyor, nimetleniyor. Bakın işte bir oda daha.
Gördünüz mü? Oda oda. Neresi burası? Adıyaman Gaziantep il sınırı. Ergen Durağı mevki. Belediyelerimiz gelin bakın, buralar tarih kokuyor. Gelin. Öyle trilyona trilyona müze yapması değil. Burada doğal tarihi gezdirin millete. Bakın bakın. Gezsin, temiz hava alsınlar. Vatandaşlar bak ışkın etsinler. Köylünün nasıl fıstık kazandığını, nasıl çile çektiğini görsün vatandaş. Öğrenci, öğretmen, bürokrat, demokrat, sosyal demokrat, laik, anti laik. Hepiniz gelin görün bakayım. Nasıl bir memleket, nasıl bir millet var yaşamış buralarda, gelin bak görün, görüyorsunuz mu? Bak burada bir geçiş bölgesi tekrar var. Oradan oraya yok, gördünüz mü? Ha şimdi bizimkiler burada kara samanla çüt sürmüş, buralara bakım yapmışlar. Bakın burası kapanıyor, geçiş yok. Şurada bir geçiş var. Burada duvar örmüş bizimkiler. Niye oradan geçeceğiz? Gelin işte. Katrilyona trilyona müze yapmanıza gerek yok. Yapın onları da. Buralarda inceleyin ya. Gelin görün bir. Gastronomi kentinde bu önemli, bakın bu çok önemli. Çok faydalı. Gelin yiyin, toplayın, götürün. Köylüye destekçi olun, yardımcı olun. Gelin görün. Gelin görün, bilin, anlayın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.